Hepinize kolaylıklar diliyorum. İkinci sınavımıza yönelik şöyle bir soru sorulursa vermeniz gereken cevabı buraya detaylı olarak aktarmak istiyorum. Olaya şuradan başlıyoruz. Burada x eksi üç var. O halde buna ne diyeyim? Y diyeyim. X eksi üç. Evet. E şöyle x eşittir sıfır için, çünkü eksenleri kestiğim noktaları bulmam gerekiyor. Y eşittir sıfır eksi üç. Dolayısıyla eksi üç. O halde A noktası diyeyim. Yani e, y eksenini kestiği noktayı bulmuş oldum. sıfıra eksi üç. Yine y eşittir sıfır için bu defa diyorum. sıfır eşittir x eksi üçten e, buradan x eşittir eksi üçü diğer tarafa attım, artı üç. O halde bu da B noktası olsun. üçe sıfır. Değerli gençler bakın şöyle hemen çizdim. Ee, şöyle fonksiyonumu çiziyorum. Neden? Çünkü benim üç nokta üç virgül sıfır buraya denk geliyor. Yani burası benim için B noktası. Şurası ise benim için A noktası. Dolayısıyla sıfıra eksi üç. Şimdi buraya kadar çizdikten sonra ki aşağı yukarı buna biraz aşinayız. Y eşittir. Burası kimdir? X eksi üçün grafiği. Bakın x ekseni altına düşmüş olan kısmı ben mutlak değerine geçtiğim an onu ne yapıyorum? X eksenine göre simetriğini alıyorum. Yani simetriğini almak demek şu demek. Şu A noktası var ya, sıfıra eksi üç, sıfıra artı üç olacak. Yani şuraya gelmiş olacak. sıfıra artı üçe gelmiş olacak. Yani kısacası önce şu birincisinin üzerine çizmiş olayım. Bakın fonksiyonum mutlak değerine geçtiğim an aynı bu şekilde daima x ekseninin üzerinde kalacak. Ya sıfır veya pozitif olacak. Çünkü mutlak değer ifadesi en az sıfır olabilirdi. Ee, en çoğu zaten <laughs> yok yani sonuçta orada dikkat etmemiz gerekiyor. O halde daima pozitif. Hemen tekrardan çizmiş olayım gençler. Şöyle geldim, buraya gittim. O halde üç, burası da üç. Bu çizmiş olduğum ne gençler? Mutlak değer x eksi üç. Hmm, mutlak değerini böylece çizmiş oldum. Sonra peki bitti mi olay? Bitmedi. Neden? Çünkü şurada bir artı beş var. O halde bu artı beş demek fx eşittir işte bir şey artı beş. Y eşittir bir şeyler artı beş. Bu ne demektir? Aslında sizin x değerleriniz oynamıyor. Sadece görüntü oynuyor. Yani görüntü beş birim yukarıya. Bu eksi beş olsaydı beş birim aşağıya. Yani kısaca değerli gençler şurası üçe sıfır noktası. Bu beş birim yukarıya giderse benim nasıl bir noktaya denk gelecek bakın. Şöyle buraya yazayım, sonra aşağı tekrar çizeceğim. O halde burası üçe beş. Bakın şu nokta neydi bizim için? sıfıra üçtü. O zaman bu üç yukarıya beş birim giderse sıfıra sekiz olmuş olacak. O halde yeniden bu defa En son halini çizmiş olacağım. Bakın fonksiyon hiçbir şekilde ne yapmayacak? Değişmeyecek. Fonksiyonu bakın V gibi zaten. O halde şu nokta artık benim için sekiz. Bu nokta ise benim için üçe şöyle beş. İsterseniz şu şekilde de yazabilirsiniz. Pardon, beş olacak. Ha, o halde bundan sonra artık y'yi devreden çıkarıyorum. Herhangi bir şey yazmıyorum. Fx eşittir diyorum. Gerçekten mutlak değer x eksi üç artı kim gençler? beş. Ha, bunun üstünde isterseniz, arzu ederseniz bir iki nokta için şunu yapabiliriz. Mesela acaba gerçekten ben x yani fx'te x gördüğüm yere sıfır yazarsam sekiz çıkar mı? Hemen bakın x eşittir sıfır için. Evet, f sıfır eşittir mutlak değer sıfır eksi üç artı beş. Burası üç artı beş, o da eşittir kim? sekiz. Gerçekten verdi. O halde demek ki doğru yoldayız. Peki bir örnek daha vermiş olalım. Hani buradaki bilinen, acaba x eşittir üç için beş oluyor mu? Fx yani f üç beş oluyor mu? Hemen bakalım. F üç eşittir mutlak değer üç eksi üç artı beş, o da eşittir. Burası zaten sıfır, mutlak değer sıfır sıfırdır artı beş, o da eşittir kim gençler? beş derseniz bakın sağlamasını da yaptık. Demek ki bu şekilde çizilmiş oluyor. Hepinizde, hepinize sınavlarda başarılar diliyorum.